Merhaba arkadaşlar, ben Salih Kartal. Çeşitli C A D yazılımları ile ilgili ipuçları videolarımıza devam ediyoruz. Bu videomuzda sizlerle birlikte tasarımlarımızda bazı sorunlar yaşamamıza sebep olan, işimizi zorlaştıran bazı durumların çözümüyle ilgili bir komutu inceleyeceğiz. Bir araç çubuğunu inceleyeceğiz. Şimdi bu araç çubuğu katılarla ilgili olmasına rağmen, daha doğrusu katılar üzerinde çizim yaparken kullanmamıza rağmen Sketch modülünde görünüyor. Hangi komuttan bahsediyoruz? Bakalım. Şimdi ben şu yüzeye eğer bir bu parçayı ayrıca kolayca çizebileceğiniz için vermedim. Siz de kolaylıkla çizebilirsiniz. Benzer bir şey çizebilirsiniz. İşin mantığını kavramak önemli olan. Şu yüzeye eğer bir sketch açmak isterseniz siz ve buraya bir çizim yapmak isterseniz gördüğünüz gibi önünüze ne çıkıyor? Ön taraftaki duvar çıkıyor. Ve bu da sizin çizim yaparken nereye çizmeniz gerektiğini önüne geçmiş oluyor. Yani böyle açılı olarak da çizebilirsiniz. Tabii ama herkes bunu kolaylıkla başarabiliyor değil. Eğer SolidWorks olsaydınız parçanın transparanlığını değiştirerek kolaylıkla görebilir ve çalışabilirdiniz. Ama catia için birazcık daha uzun sürecek. Buradan özelliklerden gelip onu yapmak. Onun yerine sizin için daha güzel bir komut penceresi oluşturmuş. Gördüğünüz gibi şurada komutumuz Visualization komut penceremiz. Bu komut penceremiz ne işe yarıyor? Bakın dediğim gibi ben şuraya eğer çizim yapmak istiyorsam gördüğünüz gibi önüme engel olarak burası çıkıyor. Ama siz gelip eğer bu komut penceresini kullanarak çizim yapacak olursanız çok daha güzel şeylerle çok daha rahat işleminizi gerçekleştirebileceksiniz. Bakın geldim ve buradan Cut Part by Sketch Plane'i tıkladığım zaman gördüğünüz gibi benim çizim yapacağım plane'i, benim çizim yapacağım düzlemi tepeden onu kesit parçası olarak kullanarak parçamı kesiyor ve benim ilgili düzlemimi bana normal renkte gösterirken çizimle ilgili olmayan, çizim yapamayacağım bölgeyi de farklı bir renkte benim önüme sunmuş oluyor. Ve dolayısıyla ben de gelip burada istediğim çizimimi istediğim şekilde yapabilme özgürlüğüne sahip olmuş oluyorum. Çok da gördüğünüz gibi güzel ve kullanımı da kolay olan bir komut. İşte geldim ve buradan işte kesmek istiyorsam kesme işlemimi, artık ne yapmak istiyorsam ilgili işlemlerimi gerçekleştirebilirim. Visualization komut penceresi gördüğünüz gibi Part Design'de görünmüyor. Sketch bölümüne girdiğiniz zaman görünecek. Şimdi bununla ilgili olarak komut penceremizde farklı şeyler de vardı. Neydi o farklı şeyler? Şimdi onları inceleyeceğiz. Onları incelemek için de bakın geliyorum. Buraya bir sketch açıyorum. Ve sketch'imi açıp gelip buraya bir daire çiziyorum. Şimdi Visualization penceresinde hemen ikinci komutumuz Gördüğünüz gibi altında da üç tane böyle bir ayrım içerisine giriyor. Şimdi bu üç tane komut nedir? Bunlar şunlar. İlki usual, normal bir görüntü sağlıyor. Yani şu an görüntünüz bu formdayken bu şekildedir. Ama siz eğer gelip ikinciyi seçecek olursanız, low light komutunu seçecek olursanız bakın ne olacak? Tıkladım. Benim sadece sketch düzlemim görünür hale geldi. Ve diğeri nerede olduğunu bilmeniz için ne yapıldı? İşte çözünürlük görüntüsü birazcık düşürüldü. Sanki transparanlığı arttı ve koyulaştırıldı. Ve siz çizimlerinize burada devam edebilecek hale geldiniz. İşleminizi de bu şekilde gerçekleştirir oldunuz. Ve siz eğer gelip yeni bir sketch penceresi çizecek olursanız, bakın az önce burası tam görünüyordu. Yeni bir sketch açtınız ve çiziminize devam etmek istediniz. Bu sefer tekrar aynı şeyi aktif hale getirdiğiniz zaman bunların tamamı çözünürlüğü değişti. Transparanlığı arttı ve rengi değişti. Ama sizin sketchiniz tekrar gözünüze çarpacak şekilde normal şekilde durur oldu. Eğer bunların bu halden kurtulmasını istiyorsanız usual'ı tekrar aktif hale getirmeniz gerekir. Peki üçüncüsü ne? Eğer siz üçüncüyü aktif hale getirecek olursanız ne olacak? Bunların tamamını ortadan kaldıracak ve sadece sizin sketchinize odaklanmanızı sağlamış olacak. Kullanımı oldukça basit bir komut. Kullanımı oldukça basit ve faydalı bir komut. Umarım sizin de işinize yarar. Ben Salih Kartal. Bir sonraki ipucu videomuzda görüşmek üzere.